Oğlum üşüdüm lan.
Çıkış yapıyoruz.
Geçiyoruz.
Leyne gel.
Önce haber.
Daha değil, daha değil. Geç yerine daha. Bek.
Gel.
Önüme geçiyorum.
Aynen. Şurada yem. Doğru git.
Tamamdır, gördüm.
Gel gel. Gel gel.
Atla.
sıfır bir otuz ikide çıktık arkadaşlar. sıfır bir otuz iki yazsanıza chat'e, unutmayın.
Çıktık.
Tamam, çıkış süresi sıfır bir otuz iki haberiniz olsun. Pardon, sıfır bir otuz beş saatim geriymiş.
Yok yok, sıkıntı yok. Top maç başladım ya.
Çok kötüyüm. Çok kötüyüm.
Yavaş yavaş sakin sakin git. Şimdi aşağıya atladığım gibi bana bir info versenize nereye gitmem gerekiyor?
Bana bir
Aşağı atlayınca sağ.
Atladığın gibi sağa gel, kapını açık bıraktım, bineceksin.
Hangi araba, gri mi?
Masakro.
Gri Masakro değil mi?
Griye bineceksin.
Tamam.
Yaklaştığınızda söyleyin abi.
Yaklaştık biraz.
Ee, sen konuşma Orçun, ben yolu tarif ederim. Biz şu anda e, şeyin orada yaklaştık, geldik hatta.
Sizden de hiçbiriniz konuşmayın abi. Sadece bizi dinleyin.
Buradan mı atlayacaktık?
Buradan değil mi? Aynen. Aynen. Hazırlan.
Tamam, ilk ben iniyorum.
Silahınızı atladığınız gibi belinize koyun.
ee, İlk ben atlıyorum.
Atla, silahını beline koy. Gel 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 gel.
O tarafa.
Atla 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 atla. Orçun öbür tarafa sen, Orçun öbür tarafa. Gel kalk gel.
Orçun sola.
bas, bas, bas.
Gel gel Orçun abi gel.
Bas kaçır beni.
Sikeyim Orçun abi.
İnmeye hazır mı?
Tamam, devam et.
İn in. Para safe.
Para safe.
Ne anlamadım. Okey okey safe.
Kim şimdi tehlikede olan desin bana. Tehlikede olanlar desin bana.
Tehlikeli olan gelsin söylesin. Ee, sıkacağız.
Sıkma sıkma, ben safe'im abi. Var mı safe olmayan? Peşinde polis olan var mı?
Tekrardan.
Ee, hemen şeye.
Otoyola girdim. Aşağı iniyorum gün toplamaya.
Olumlu. Çabuk. Yavaşladı. Çok hızlı.
Geçmeye çalışıyorum.
Arabayla Şey yapmaya çalışayım mı?
çalışıyorum.
İnmeye.
Deneyin. Atlayabilirsiniz tabii. Tamam, atladık biz de. Ama takip edebileceğiz mi bilmiyorum. Kırmızı ve beyaz bir araç. Göremedim modellerini. Hızlı olmanız lazım.
Yün toplamadayım şu anda.
Birisi görüşümüzde siyah bizde. Diğeri kaçtı.
Kanala mı girdiler? Nereye geçtiler abi?
Onu oğlum bu tekstilin oraya. Yün işleme yerine. Tam siyah bizde. Ee, bir tane de kırmızı araç vardı. Onu arayın çevrede.
Çok yanlış yere geçtiler ya. Ama burayı biliyor olmaları lazım. Ah.
Kırmızı ve beyaz bir araç. Ee, muhtemelen iki kişiliklerdi.
Onlar başka nereden çıkabilir ki o araç ya önümüz dışından?
Hiçbir yerden, çok yanlış yere geçtiler. Burası çok belli bir yer yani.
Highway'den devam edebilirler belki.
Evet.
Ha görüştü de. Aa kaza yaptı.
Wow.
Kırmızı masakro sağlıyoruz.
on elli bu.
Şansa bak ama adamlar.
Kuzeybatıya doğru gidiyoruz şu an. Araç kırmızı Masakro.
Tamam alın takibe. Biz Gurka, Gurka'yla Infernus'u takip ediyoruz. Bir de beyaz bir araç var. Exemplar olma ihtimali yüksek. Ya da Masakro.
Masakro şu an P D arkasından Grosset'e doğru devam ediyor. Düz devam ediyor. İki kişi var araç içerisinde.
Lan.
Ne oldu lan?
Yakın yanından devam ediyor.
Bekleyin. Aşağıda mı bu? Bir kapı sesi duydum aşağıda.
Nasıl? Ben hiçbir şey duymadım.
Bekleyin.
Bakayım mı aşağı? Aşağıda.
Anlaşıldı. Fabrikaya geçiyoruz. Tünel
Aşağıda iki kişi.
Evet. Teslim
Aracı da aşağıda teslim aldı.
Kırmızı araç çıktı tersten.
Çıkış yaptı.
Tamam iki kişi on doksan beş alıyoruz, geleceğiz oraya.
Görüşümde eski cime doğru gidiyor şu anda. Hızlı olmanız lazım artık.
Hareket etmeyin, geliyoruz.
Geldi.
Araç
Arenaya doğru devam ediyor.
on sıfır dört görüşüm.
Araç parçalama önü. Düz devam ediyor benzinliğe doğru. Önümüz kuzey.
Bekle.
İki tane on doksan beş katılmaya çalışacağız.
Charger on sıfır sekiz olduğunuzda Victor bir alın. Corvette'deyim bu araba için. Çok üst.
on sıfır dört.
Alın soldan bırakıyorum.
Ah siktir, ne oldu lan herife?
Amirim.
İyi şeyler yaşanmadı.
Victor iki, ben paraleldeyim.
Ben silahını aldım şimdilik. Diğerlerini sonra alacağım.
Aktif olarak aracın infosunu vereceğiz. Bilginiz olsun.
Gel seninle yaklaş
Motele doğru devam ediyor.
Geldim öyle.
Yönünde.
Wow. Bir koltuk değiştirsene şöyle üçe dört aynı. Diğeri de aynı şekilde.
Sağ yaptı renkli otoparka doğru.
Sen de aynı şekilde.
İyiyim. Sorun yok.
İyiyiz ama biraz hasarlıyız.
Aracı kontrol etmedik. Araç aşağıda.
Halledeyim.
Mekanik.
Geliyorum yanına.
Geçiyor dümdüz sahile doğru.
Bu beyaz görüşte yok değil mi? Kırmızıdasınız şu an.
on sıfır dört.
Peki.
Mahal Mamas'tan e, motele doğru gidiyor.
Boş bagajı. İçine bakamıyorum.
Hansın konuşuyor. Yüksek ihtimal acil iniş yapmamız gerekecek.
Neden?
Bir sorun oldu da ağaca çarpmak.
Tersideyiz.
Palmiyelere çarptılar, bu yüksek yere ya palmiyeler.
Olumlu.
Ha, okey. Tamam. Ee, şu an hepinizin görüşü varsa çok hızlı dönün. Tamir edin. Kaybetmeyecek durumdaysınız. Geçsin. Geliyoruz biz de.
Arkasında üç Victor var, tamir ettiriyoruz.
İşaretledim.
on sıfır dört.
Olumlu, çok hızlı.
Üç araç mı vardı üstüne?
seksen izni aldık. Gelene kadar pit atmayın lütfen.
Ee,
Shotfire gelmedi.
Bir kırmızı bir beyaz bir de bu bunları takip ettik. Üçtü.
Bir tane araç kaçtı mı şu an?
Gördüm. Evet, beyaz yok ortada.
Beyaz neydi?
O hiç göremedim. Sadece renklerini gördüm.
Şu anda Ajgül Bakkalı'ndan geçiyoruz.
Kişiler karakola geçiyorlarmış teslim olmak için, şahıslar öyle söylüyor.
Tam normal takipte kalın.
Oğlum karakola geldik şu an.
Sağ çekilir. Ben bu beyaz aracı aramaya on altmış altı plaka yok elimizde, büyük ihtimalle vuramayız.
Olumlu, model de yok.
Departmana sürüyorum.
Okey. Onlar da departmanda.
on sıfır dört on doksan beşimizde.
Ne bu oğlum, her yer beyaz araç. <laughs> Anlamadım ki abi.
Bilerek mi aldın senin ay beyazı?
Abi maske tekrardan kaldıralım mı?
Ee, olumsuz yani şu an bütün beyaz arabalar şüpheli.
Amirim ben bir bu ilk indikleri yere geçiyorum müsaadenizle bakmak için.
Olumlu geçin.
En azından bir görüşümüz olsun, bir bakayım.
on kırkı vermeyin operasyon sonunda.
İçeride.
Evet.